Bugün sizlerle birlikte Kenji'yi kasacağız. Kenji'yi daha çıkartalı çok olmadı. Yeni çıkarttım. O yüzden kupası düşük. Onu yükseltmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu arada başlamadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Orada kit var. Kendimizi garantiye almamız lazım. Canımız doldu. Kai'Sa var şurada bir. Kestik Kai'Sa'yı. Bunun yanına hemen şöyle gidip ah be, olmadı. Üçüncü olduk. Güzel. Hemen ikinci maçımıza başlayalım. Bugün on maç atacağım. Ne kadar kasabilirsek. Evet, Max'i kestik. Biraz canımın dolmasını bekliyorum. Evet, Rico'yu da kestik. Arkadaşlar, Kenji yakın mesafe oyuncusu olduğu için hiç nişan almayı çok benimsemiyorum. Hayır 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 hayır. Artı on iki daha aldık. Üçüncü maçımıza geçelim. Piper var. Yaklaşırsak hiçbir şey yapamaz bize karşı.
Bibi'yi kestik. Jacky'ye bir saldırı yapalım. Jackie de gitti. Rosa kalmış. Rosa'yı alırız diye düşünüyorum. Hayır. Bravo. Evet, çok güzel. Üçüncü maçımızda on beş kupa aldık. Dördüncü maça geçelim. İşte bu arada on maç oynamayı daha vazgeçtim. beş maç oynayacağım. Çünkü acil bir işim çıktığı için beş maç oynayıp çıkacağım. Dördüncü maçımız bu. Kestik Lola'yı, güzel. Uzaklaşalım çünkü Rosa'nın işi hiç belli olmaz. Vurdu. Çok güzel. Son bir kişi. Tarafta yok. Son olarak Daryl kalmış. Son anda kaçtı. Çok güzeldi. Beşinci ve son maçımızı oynayacağız şimdi. Hocam gitti yukarıdakiler al işte ya. İkisini de aldık.
Burada bir Jackie var. Jackie'yi keselim. Güzel, Sam'i de kestik. Son iki kişi. Hayır, hayır, hayır. Canım yok. Hayır. Çok güzel. Son maçımızda galibiyetle tamamladık. Bakalım kaç kupa kasmışız. Onu da bir bakalım, gösterelim. Bundan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bundan da bir şey çıkmadı. Güzel oynadık. Bayağı bir kupa kastık. altmış kupaydık. yüz yirmi dokuz olduk. altmış dokuz kupa kastık. Sonraki video yarın gelir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet.